Evet, hatıra videoları.
Bizim köprümüz, evet.
Part üç falan diye böyle. Çok uzun oldu gerçi biraz. Senin araba.
altmışla gittiğime inanamıyorum.
Nasıl yani? <laughs> Şey var ya, ben çok izliyorum. Bu aralar çok takım.
<chuckles>
E, T R C'de var ya, aman tanrım. Vay canına, köprüden geçiyoruz.
Ay, vay canına, evet. <laughs>
<laughs> Oradaki tek şey e, hani dublaj orada sadece şey zaten. Ben de yapabilirdim o dublajı ha.
Hı.
Aman tanrım.
<chuckles>
Şey, burada ben şimdi sana şunu söyleyeyim mesela.
Hı.
Diyeyim ki e, bu düz çizgilerde bak artık geçebiliyorsun.
Evet.
Düz çizgilerde geçemiyorsun. Aman tanrım. Vay canına, artık geçebiliyor muyum?
Vay canına. <chuckles>
<laughs> Sen ne demiştin? Aman tanrım. altmışla gidiyor. Ben de şey diyeyim. Hadi sen aman tanrım altmışla gidiyor.
Ha, altmışla gidiyorum, evet.
<laughs> Ama aman tanrım demedim.
<chuckles> Hep çok yavaşsını duyuyorum ya.
Aman tanrım demedin. Aman tanrım altmış.
Aman tanrım, altmışla gidiyorum.
Vay canına falan.
<chuckles> Vay canına.
<laughs> Wow falan diye böyle.
<chuckles> Gidebiliyormuşum. <chuckles>
Bir de şey var, e, böyle bazılarında da hep dikkatimi çekiyor dublajlar ya. Tanrı aşkına Joe falan diye.
Tanrı aşkına.
<laughs>
<chuckles>
Ya öyle. İnsan nasıl bir varlık biliyor musun? Hani demiştik ya, psikomotor bir varlık. Yani e, tekrar ettikçe kaslar bunu öğreniyor, alışıyor, ezberliyor.
Evet.
Kas hafızası diyoruz ya ona, işte hafızaya alıyor. Sonra da otonom oluyor insan.
Evet.
O işte. E, aynı zamanda öğrendikçe de rahatlayan bir varlık insan. Korkunun sebebi, tabii korkunun sebebi bir,
Tehlike görmüyor artık kendini. Bunu yapa yaptım ben, yapabiliyorum diye.
evet bir de korkunun sebebi bilgisizlik. Yolun iyi bak, uzağına iyi bakarsan biteceğini zannediyordun değil mi? İşte zan insanı korkutur.
Hı hı. Son anda bir şey yapmayayım diye.
Ya da sıkıntı yazıyor. İşte uzağa iyi baksan, değil mi? Uzağa iyi baksak mesela. O yüzden ben geniş yelpaze ile, geniş perspektifle bakın diyorum yola.
Hı hı.
Her zaman en ne kadar uzağa bakarsanız da o kadar geniş görürsünüz. Ben artık bunu böyle anlatacağım. Özür dilerim, sizin için değil. Her kim size, kim her üç saniyede ya da dört saniyede bir böyle saçma sapan aynaya bak diyorsa e, tam bir hezeyan. Yani saçma sapan bir söylem bu.
Diyorlardı gerçekten. Ayna her şey.
Tamam.
<chuckles> Evet.
Şu dört saniyede bir. Bu bir hezeyan. Bak söyleyeyim.
Evet.
Bunu söyleyen de saçma biri. Her kim olursa olsun. Ben de söylüyorsam saçmalıyorumdur. Kimseyi kötülemiyorum. Ha bu arada bu kat, katidir arkadaş. Ben bakın ayna kontrolü ne zaman yapılır? O da göz atma dediğimiz şey. Göz atma dediğimiz şey mevcut alanın, mevcut alanın terkinde.
Hı.
Mesela buradan gideceğiz ama biz sağa gitmek istedik. Evet, o zaman göz düz gidelim.
Gidelim.
Ha, evet. İşte bunu bildiğim için şey yaptım. Böyle özellikle söyledim. Mevcut alanı terk etmek istediğimizde evet o yönün ve orta aynanın kısa kısa bir göz atma diyorum. Bakma değil. Bakma bir saniyedir, baka kalma korkunç. Hatta söylemiştim ya.
Evet.
Bakmak tehlikelidir.
Baka kalmak fecaat. Tam bir sıkıntı, hatta faciadır.
Ben baka kalıyordum işte şey
Ne güzel değil mi? Derse başlamadan baka kalıyordum dediniz. Siz insanlara dört saniyede bir bak derseniz bu insanlar dört saniye içinden sayar. Bütün kontrolü, bütün dikkatini dağıtırlar. Ve aynaya bakmak da ayrıca bir dikkat dağınıklığıdır. Bakmak. Baka kalmak eyvah eyvahtır.
Evet.
Göz atın ne zaman? Mevcut alanın terkinde. Yani şerit değiştirmek istiyorsunuz. Mevcudu değiştirmek istiyorsunuz. Evet değiştir. O zaman göz atabilirsiniz. Kısa. Attım çektim. Öyle değil mi?
Evet.
Attım çektim gibi. Geçişleri öğrendik. Harika. Bak arkanda araba. Ben hiç ağzımı açmadım.
Uzatıyorum. Evet.
Evet bak o ne yapıyor? Videodan izlersin en azından. Böyle de izlersin. Bak geçen ne demiştim?
Tamam.
Geçer geçebilen.
Evet.
Geçemeyen bir sonraki kalır. Girebiliriz.
Tamam.
Burası da dar bayağı değil mi?
Dar, evet.
Hatta biz devam edelim düz.
Devam mı edelim?
Edelim, var zamanımız. Öyle bir şeye doğru, Haliç'e doğru falan bir gidelim.
Tamam.
Yani bu yolları biraz kullanalım.
Tamam.
Biz araları kullandık Mecidiyeköy'de ki bu içerler, Gülbağ falan buralar daha aslında sıkıntılı.
Evet.
Hem dik hem çok dar.
Aynen, evet.
Ee, biraz da buraları kullanalım. Şey anlatıyordum. Bilen insan, ha şu terki de bitireyim. Mevcut alanı terk etmek istediğinizde ya da terk etmek zorunda kaldığınızda evet ayna kontrolü yaparsınız. Göz atmak diyoruz. Daha uzağa bakalım araba kullanırken. En uzağa bakalım her zaman ki genişlesin görüntü. Ee, bunun dışında aynaya ben neden bakacağım ya? Ya da hiçbir zaman bakmam da neden göz atacağım? Ben geri manevra yapmıyorsam aynaya bakmam. Hatta yeni sistem, kameralı sistem. Ben kameraya bakarak gidiyorum. Çok dar bir yerse aynalarıma bakarak, yan aynalarıma bakarak gidiyorum.
Ben şu an
Daha uzak, biraz soldan gidiyorsunuz şu an.
evet, onu diyecektim.
Ama girin, madem bunu görüyorsunuz buna müdahale edin.
Ha, o sığdığına göre ben de sığıyorum. Sığmadığımı hissediyorum.
İşte bu kadar, bu kadar işte arabanın burnuna bakarsanız sıkıntı yaşarsınız. Arabanın yakınına bakarak, ya buradan ben baktığımda, bak, bakın siz de bakarsınız. Arabanın sol tarafı olduğu gibi sol şeritte, sağ tarafı olduğu gibi sağ, ya bu arabanın şu kadarcık kısmı şeritte gidiyor. Buraya bakarak arabanın yakınına ya da burnuna bakarak arabanın şeritte olup olmadığını anlayamazsınız ki. Bunu ben de, bu hataya ben de düştüm. Bak bir kere daha tekzip edeyim kendime. Şu çizgileri bilmem nereye getirerek arabayı şeritte tutamazsınız. Şu aynalara sürekli bakarak anca dikkatiniz dağılır. Yolunuza bakın ya. Nerede oldu? Bakın ben hatta siz söylediniz değil mi? Ben şimdi dediğinizde soldan gidiyorsunuz değil mi? Evet ben de onu diyecektim dediniz.
Hı hı. Evet.
Bunu uzağa baktığınızda aracınızın mevcut konumunu anlarsınız. Yeni bir sehpa aldığınızda o sehpanın salonun neresinde durduğunu anlamanız için sehpaya bakarak değil, salonun kapısına dışına kadar gelip dışarıdan bakarak düz mü değil mi, doğru yerde mi değil mi bunu ancak öyle anlayabiliyorsunuz.
Evet.
İnsan öğrendikçe, ta orada söyleyecektim şimdi ya.
Şu çıtadan bile anlıyorum sanki.
Hayır, aynen yola bakın. Genele bakın. Genele.
Genelde.
Üç boyut dediğimiz şey bu işte. Genele bakın. İkiye düşürmeyin boyutu.
Evet.
Genele bakacağız.
Tamam.
Ee, insan öğrendikçe rahatlıyor. Hatta çok meşhur bir söz var.
Hı.
Kişi der, kişi yani insan bilmediğinin düşmanıdır.
Evet.
Yani insan bildikçe, öğrendikçe rahatlar.
Kesinlikle.
Ama biz hep böyle kurgular üzerinden maalesef hareket ediyoruz.
Ay şey olur ya, o
Hep kurgu. Şöyle olursa böyle olur. Aman aynaya sekiz saniyede bir bak, yedi saniyede. Ya aynaya bakmak söylemi bile, tekrar söylüyorum, bir fecaattir. Aynaya bakmak nedir ya? Terk etmek istediğimde göz atarım arkadaş. Ama kısa, çok kısa. Göz kapatıp açmak gibi. O zaman dikkat dağılıyor mu? Hayır. Yani dikkatimi burayla odağımı dağıtmayacak kadar kısa, evet göz atabilirim. Bu da burayı terk etmek istediğimde mümkün. Ha, aynaya ne zaman uzun uzun bakılır?
anlayıncaya, anlayıncaya kadar bakayım dedi.
Geri giderken, siz de geri yaptık hatırlıyorsunuz. Geri giderken zaten aynaya bakılır.
Evet.
Hatta yeri gelmişken söyleyeyim. Geri giderken de çizgilere ya da kaldırım varsa kaldırıma bakarak değil, aracınıza bakarak değil, yine genele bakarak geri gidilir.
Evet.
Totale bakarak. Ki arabam nerede, nereye doğru gitmeliyim gibi.
Evet.
Yani neticede evet, güzel biz köprüyü çekelim dedik. Biraz da böyle ders gibi oldu.
Evet.
Güzel de oldu.
Köprüde geç kaldık. Ama biraz daha panik olacağımı düşünüyordum köprüde. Panik olmadım.
Sebep mental olarak rahatız ya.
Evet.
İnanın öyle. Hatta böyle dersin başlarında demiştim ya. İnsan değil, e, tabiattaki her şey rehabilite olmak zorunda önce. Mesela toprağı rehabilite etmeden bir şey ekemezsiniz. Rahatlatmak durumundasınız. Hatta çok ekilmiş topraklarda nadas diye bir şey vardır. Biraz rahatlasın bir sene, bir ekilmez falan.
Evet. Evet.
E, bir yer mesela bir bina fizibilite yapılır, sıkıntılı bir yerse rehabilite ederler. Orayı rahatlatırlar, sağlamlaştırırlar, sonra temel atarlar. Bizde nedir? Temel bilgi, bu fren, bu gaz, bu debriyaj, her neyse. Kalkış bu. Hayır abi. Mental olarak rahat olmayan bir insanı ruhsal olarak rahatlatamazsınız.
Evet.
Ruhsal olarak rahatlamamış birini de fiziksel olarak rahatlatamazsınız. Fiziksel olarak kas katı olan, kasılmış olan birine de hiçbir şey yaptıramazsınız. Çünkü beyin de fiziksel bir şeydir. Beyin de kasılır, vücuda komut vermez. E, neticede insanlara öncelikle mental olarak bu işi. Her şeyin temelinde mentalite vardır. Temel me- mantıktır. Temelin üzerindeki ruhtur. Ruhun üzerindeki de bedendir. Bu arada üzerinde derken önem sırasına göre demedim. Yani birbirini destekler. En önemli şey binanın gövdesi değildir yani. Temeli, sonra zemini, üst, zemin kat, ondan sonra bina edebilirsiniz.
Evet. Evet.
Yani hayatta her şeyin temelini oluşturduk. Bu işin temelini de mentalite oluşturur. Hatta size demiştim ya, kendinizi kötü hissetmeyin. Ya zekanızdan şüphe duymayın. Herkes için. Sizin vesilenizde bir kere daha arkadaşlara da söylüyorum. Bu iş zeka işi değil. Zekanızı sorgulamayın. Bu iş beceri işi değil. Becerinizi sorgulamayın. Bu iş tekrar işi.
Tekrar.
Mantık, mantık, mentalite, akıl ve tekrar işi.
Evet.
Psikomotor.
Kesinlikle ya tekrar.
Eyvallah. Bayağıdır da gidiyoruz. Var mı söylemek istediğiniz bir şey sizin de? Yeni başlayan arkadaşlar en azından.
Yok. Sabırlı olun.
Süpersiniz. Bak ne güzel. Sabırlı olun. Sabrın, çünkü sabır insanı e, önce rahatlatır. Rahatlık insanı e, özür dilerim hatta sakinleştirir. Sakinleşmek insanı rahatlatır. Rahatlık da insanı başarıya götürür.
Kesinlikle.
Acele ne yapıyordu? Ters tarafta bunlar değil mi?
Panik yaptırıyor.
Domino etkisiydi az öncekiler.
Evet.
Acele insanı direkt panik yapmıştı. Acele de insanı önce telaşlandırır. Telaş insanı panikletir. Panik de insana muhakkak hata yaptırır.
Hata yaptırır. Evet.
O yüzden dokunduğumuz şeye dikkat edin. Dokunduğumuz şey, böyle bitirelim. Sabır olsun.
Aynen.
Aceleden uzak durun. Dokunmayın.
Kesinlikle.
Haydi. Herkese iyi dersler diliyorum. Güle güle, iyi günlerde kullansın herkes aracı.